Öp babayı. Ha ben de öpeyim.
Var. Arama. Çiçek çekeli.
Buraya Mazlum. Bir, iki, üç. Gel buraya. <laughs> Bir, iki, üç. Ya olmadı. Bir daha. Bir, iki, üç.
Baba.
Wow. Sen de yap. Ha beraber mi? <laughs> Yap hadi. Wow, köpük
Kreşte çocuk e, kendi yaşıtlarıyla e, tamamen şey değildi, böyle içine kapanıktı çocuk. E, ve e, çocuk sosyal sosyal alanlarda biraz zorlanıyordu, sosyalleşemiyordu. Bunu geçen yıl tamamen e, bir ortadan bir tık daha ileriye getirdi Atlantis. Almanya'dakiler çok zorluyor çocuğu böyle. Anlamakla güçlük çekiyor. E, Atlantis öğretmenleri şöyle bir şey. E, çocuk, ben görüyorum çocuğumu böyle e, severek derse giriyor, severek dersten çıkıyor. Ve bu, bu beni çok mutlu ediyor. Şu anda benim çocuğum e, kapıya gidip öğretmenini bekliyor. Ama Almanya'da beklemiyordu. Şu anda Mazlum benimle çok iyi iletişim yapıyor. Dışarıda hocalarına merhaba diyor. Hocalarından zaten benim önemli olan püf noktası çocuğumun e, dışarıda iletişimi. Şimdi şu anda çocuk Mazlum benimle e, her aktivite yapabiliyor. Misal ben çocuğumla müzik yapabiliyorum. Bu arada müzisyenim. Her şey yapabiliyorum şu anda çocuğumla. Çok mutluyum yani. Anlatılmaz yaşanır. Çok duygulanıyorum. Tabii ki de çok iyi geliyor. Çocuğum e, şu anda iletişimi baya baya bir ileride. Tabii ki de Atlantis sayesinde. Yani yaşanır. Hani ne diyeyim ki? Bir fidanı nasıl yetiştirirsin? E, o fidana nasıl özen gösterirsin? Meyvesini toplarsın. Bu çocuklar da öyle bir şey. Ben çocuğumun her noktasını, her gelişim noktasını takip ediyorum. Yani bunu da tavsiye ediyorum. Tabii ki bu benim görüş açım. Ee, neden bizim çocuklarımız, misal A otizm e, spektrumu şeyde de vardı. E, Einstein'da da vardı. Neden bizim çocuğumuz bir Einstein olmasın? Örnek veriyorum. Misal e, şeyde de vardı. Daha sayamayacağım bir sürü örnek var. Messi, futbolcu Messi, A otizm. Ee, daha sayamayacağım bir sürü bir sürü var e, bilim adamı. Neden bizim çocuklarımız bunların e, bunlardan biri olmasın? Bu çocuklara önemli olan doğru bir eğitim vermek lazım. Doğru bir eğitimle e, her zaman aşamayacağımız bir şey yoktur. Dört duvar arasında hiçbir şey olmaz. Ben onu on beş yıl bekledim yani. O benim her şeyim.
Ee, o anlatılmaz yani, babalık duygu hissedilir, anlatılmaz. Şöyle bir şey yani, şimdi ben bu çocuğa e, her bir noktasına bakıyorum. Şimdi çocuğum bugün ne yapmış, ben hepsini kalem altına alıyorum. Çocuğumu iyi bir şekilde, e, iyi bir gözlemci oluyorum. Yani iş sadece bitmiyor e, karşı tarafta, biraz da bizde de bitiyor. Şimdi ben çocuğum ne yaparsa kötü tarafını da yazıyorum, kaleme alıyorum ve onun üzerine çalışıyorum. Tim olarak çalışıyorum. Ben şu anda hocalara soruyorum. Hocaya iyi, dikkatli bir şekilde dinliyorum. Denver testleri yapıyorlar burada. Denver testleri ne? Denver testleri çocuğun gelişim testi yani. O testlerde yazıyor şimdi. Şu anda yazıyor. Misal örnek olarak vereyim. Çocukta şu problem var. Ne oluyor? Ben gittiğimde biraz ben de çocuğumun üzerine şey yapıyorum. Tabii ki burasının kurumlarını, öğretmenlerini dinleyerek tabii. Ben çok memnunum yani. Tim olarak çalışmayı çok severim. Şimdi şöyle bir şey, otizm bir hastalık değil. İlk önce bunu söylemek istiyorum. Otizm bir hastalık değil. Ben çok derneklere katılıyorum Almanya'da. Bir sürü derneklere katılıyorum. Amerika'dan gelen oluyor. İşte hocalar geliyor, tavsiye ediyor, çocuklara anlatıyor nasıl davranacaksınız falan diye. O yüzden de kendimi bir tecrübeli bir baba olduğuma inanıyorum. Şimdi şöyle bir şey, otizmi iyi bir araştıran, iyi bir bilen zaten bunu hastalık olarak kabul etmez. Biraz önceki dedi, biraz önce dediğim gibi şöyle bir şey. Misal örnek veriyorum, yine örnek veriyorum. Einstein otizmliydi, bilim adamı. Messi otizmliydi. Mozart, Mozart e, otizmli. Yani müziği bulan adam, notayı bulan adam. Yani sayamayacağım bir sürü var. Neden bizim çocuklarımız bunların bunlardan biri olmasın? Doktor da olabilir. Bir sürü doktor da var misal. Örnek verebilirim. Bir sürü örnekler var. Yani bu otizmi ilk önce anlayalım. Bu otizm bir hastalık değil. Bu otizm davranış bozukluğu. Yani e, şeyden gelen bir şey, psikolojikmen gelen bir şey. Bunun tedavisi de nedir? Eğitimdir. Eğitimle her şeyi başarabiliriz. Ben bunu demek istiyorum ailelere.
Ey gidiyor.
Hey. Yağmur şimdi yuvarlak çizelim.
Hmm.
Yuvarlak. Yuvarlak.
Bu
Hazır mıyız? <laughs> Hazır mısın?
hazırlık.
Hazırım. Sürdük. Kar yağıyor yapalım mı? Kar yağıyor yapalım mı? Bir,